Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yirmi Ekim iki bin yirmi günlerden salı. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan yirmi üç derecenin sekiz yüz yirminci bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Aslında daimi konuklarımızdan ekonomist Profesör Doktor Veysel Ulusoy. Veysel Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler Gökhan Bey. İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün neleri konuşacağız? Aslında konuşulmayan birkaç gündemi ele alalım dedik. Ticaret savaşlarını. Mesela Brexit yaşanıyor ama Türkiye etkisini kimse konuşmuyor. Bunu değerlendirelim dedik. Tarım ve ekonomi üzerindeki ilişkileri biraz masaya yatırmak gerekiyor. Bu hafta Merkez Bankası toplantısı var. Bir yanda enflasyon tartışmaları alıp başını gidiyor ve Veysel hocamızın da başında bulunduğu bir çalışma var. Bunu değerlendireceğiz. Tabii ki ekonomiye dair ne varsa hepsini konuşmaya başlayacağız. Sevgili hocam, ilk sorumuza başlamadan önce ben bir soru sormak istiyorum. yirmi üç derecenin bugün katıldığınız on dördüncü programınız. Ne düşünüyorsunuz? Bunu merak ettiğim için sormak istiyorum.
Gökhan Bey, e, inanır mısınız? E, bu enerjinize hayranım. Böyle devam etmesini de canı gönülden diliyorum. yirmi üç derece olarak inanılmaz bir gazetecilik. Aslında gazeteciliğin üzerinde de bir toplumsal görev yapıyorsunuz. Adını illa gazetecilik veya televizyonculuk veya yayıncılık demeyelim. Bu bilgi akımı, bu doğru bilgi akımı ve sentezlerle e, e, yapısal bir bağlantı kurduğumuz bu yaklaşımınız e, inanılmaz derecede e, topluma faydalı oluyor. Zaten e, hissettiğim e, ve gördüğüm kadarıyla e, bunlar çok etkili, e, çok doğru ve uzun süre e, belki de yıllarca e, başkasına görev olarak bırakacağınız bir yapıyı oluşturdunuz. Tebrik ediyorum. Ben özellikle de e, tüm izleyicilerin, e, beni veya e, benzeri misafirlerin e, izleyicisi olan herkesi yirmi üç dereceye özellikle abone olmasını diliyorum, bekliyorum. Çünkü e, büyük bir emek var. E, hiçbir e, e, parasal bağlantısı, finansal bağlantısı olmayan bağımsız bir gazetecilik zaten gücü de oradan geliyor zannedersem. E, bekliyorum efendim. Yani yirmi üç dereceye lütfen üye olun. Abone olun.
Çok teşekkür ediyorum. Böylesine güzel bir temenni izleyicilerimize karşılıksız bırakmayacak. Veysel Hocam, özellikle A B D ile Çin arasında yaşanan bir ekonomik savaş var. Trump'ın iki bin on altıda iktidara gelmesinden sonra A B D aleyhine işleyen bir ticaretten bahsetti ve Çin mallarına ambargo koymaya başladı. Yüksek vergiler oluşturmaya başladı. Bir anda dünya aslında bir ticaret savaşının ortasında kaldı. Tabii Amerika üretimden gelen gücünü ve küresel liderliğini kullanmaya çalışıyor ama Çin ekonomisi de yaban atılacak bir ekonomi değil. Ama Türkiye sanki bu savaşa Fransız kaldı. Hiç bize etkisi yok mu? Biz neresindeyiz? Bu savaşlar nasıl yaşanıyor?
Şöyle diyelim, e, yaklaşık üç dört yıl önce, yani Trump seçildikten hemen hemen bir yıl sonra başlayan ve adını da ticaret savaşları dediğimiz bir süreç içindeyiz. Hala da öyle. Bunlar olabilir, olabilir ama e, biraz da keyifli fazla olan bir süreci yaşıyoruz. Yani biliyorsunuz dünya ticaretini temel olarak Dünya e, Ticaret Örgütü, W T O dediğimiz Dünya Ticaret Örgütü yönetir ve kuralları bütün orada geçerlidir. Yani isteyen her ülke kafasına göre tabiri caizse ne bir e, vergi koyabilir, gümrük, gümrük vergisi, ne bir kota ve benzeri bir engelleme ya da bürokratik engellemeler yapabilir. Böyle bir şey aslında tamamen yasak. Fakat gücünüz fazlaysa, büyük ülkeyseniz, bizim ekonomide büyük küçük ülke kavramı vardır. Büyük ülkeler temelde fiyatları e, oluşturma, fiyatları yapabilme yeteneğine sahiptir ve piyasayı etkileyerek tabii. E, biraz da tabii e, kültürel, dini ve siyasi görüşünden dolayı Trump e, bütün e, dünyadaki ya da dünyaya yayılmış Amerikan firmalarını içeriye, yani Amerika'ya çekmek istedi. Bu tabii ikinci aşamada ya da ikinci kere seçimi kazanma güdüsüyle oldu ve üç yıldan beri bu savaşı sürdürüyor. Fakat ilginç olan bir şey var bu savaşta. Bu savaşta bir teknoloji espiyonajı yaklaşımı var. Yani bildiğimiz bir ticaret, alışılagelmiş bir ticaret savaşı değil. Çünkü Çin içinde bütün gördüğümüz o güzel televizyonları, güzel telefonları, işte laptopları, desktopları ve benzeri bütün bilgisayarları üreten yine Amerikan firmaları ve ucuz fiyata üretip dünyaya inanılmaz derecede karla, rantla satıyorlar. Buna rağmen Çin'le olan, Çin firmalarıyla olan anlaşmalarında bazı sızıntılar, yatay sızıntılar oluşmaya başlayınca e, tabii kaşıntılar başlamaya başladı. Daha doğrusu kaşıntılar oluşmaya başladı Trump'ta. Dedi ki ben know-how'ı, yani bilgi üretiyorum. Fiili olarak e, bunu tabii ki Çin'de kullanabilirim, Amerikan firmaları vasıtasıyla Türkiye'de kullanabilirim ama bu sızıntılar fazla olmaya başladı. Çinli firmadan Çinli firmaya benim bütün bilgilerim aktarılmaya başladı bahanesiyle ticaret savaşlarını başlattı. Fakat burada önemli bir şey var. Hepsini bir kenara koyalım. Bu ticaret savaşlarında en çok etkilenen tarım sektörü oldu. Daha doğrusu tarım ürünleriyle e, devam eden bir ticaret savaşı ve Amerika Çin'e e, tarımsal ürünlerde ambargo uyguladı hemen hemen. Yani etler olsun, soya fasulyesi ve benzeri. Bu boşalan yapıyı
Ama kendi seçmenini Trump biraz da doyurmak için değil mi? Özellikle Orta Amerika'da yetişen soya fasulyesi örneği, hatta Çin'den alma zorunluluğu getirdi. Biraz da kendi seçmen politikasını mı ilerletmek istedi?
kesinlikle, yani onu hani tarımı çok ucuz ucuz bir şekilde kullanırım, sanayi kullanmayayım, ikinci plana atayım dedi ama inanılmaz derecede tarımda e, bir boşluk ortaya çıktı. Bu boşluğu Çin akıllı bir şekilde yaklaşık on yedi tane, on sekiz tane Latin Amerika ülkesiyle serbest ticaret anlaşması imzalayarak iki bin on sekiz yazında o boşluğu doldurmak istedi. Örneğin şu anda Şili'de, Peru'da, Brezilya'da etler, bunlar tabii değişik etlerdir, Çin'e e, akmaya başladı. Soya fasulyesi akmaya başladı. Yani bir bakıma Latin Amerika, Amerika'nın, Kuzey Amerika'nın, A B D'nin boşluğunu doldurdu. Biz burada treni kaçırdık Gökhan Bey. Yani biz burada inanılmaz derecede tarımı besleyebilir ve Çin'in e, belirli aşamada e, talebini karşılayabilirdik. Ama biliyorsunuz biz, biz bizde her gün seçim olur. O seçim e, ve seçim yatırımı, seçim konuşması, anketler ve benzeri bizim üretim gücümüzü, üretim hayalimizi, üretim fikrimizi alıp götürdü. Yazık oldu bu ülkeye. Yani hala da yazık oluyor. E, düşünebiliyor musunuz? Bütün T V kanallarında, bütün tartışma platformlarında şu parti ne kadar oy alacak da bu parti ne kadar oy alacak da stratejiler daha, yani seçime üç yıl var, beş yıl, beş yıl kala da öyle düşünüyoruz. Bu kapsamda biz tarımda treni kaçırdık. Treni kaçırma ne demektir? iki yıllık, üç yıllık planlamadır. Bu planlama kapsamında üretimdir. Üretimde ihracata yönelik bir yapıdır. Ama şu noktada bir bakıyorsunuz, tarım ancak içeride kendi kendimize yetecek bir tavırla ya da üretim planlamasıyla ya da plansızlığıyla işlemeye başladı. Ee, e, domates tarlada yirmi kuruşa kaldı. Artık kimse toplamıyor da. Patates keza öyle, soğan keza öyle. Yani öyle bir üretimsizlik, öyle bir iştahsızlık doğdu ki treni kaçırmakla kalmadık. İçeride de artık stoklarımızda bir gariplikler, bir oynaklıklar başladı. Belki bunu ilerideki, ileri zamanlarda kullanırız diye düşünüyorum, konuşuruz diye düşünüyorum.
Ama şu bir gerçek, Amerika ile Çin arasında bir ekonomik savaş yaşanıyor ama aynı zamanda bu Avrupa Birliği ile de İngiltere arasında yaşanan bir şu anda bir kavga var diyebiliriz. Brexit süreci anlaşmalı mı olacak, anlaşmasız mı olacak? Ama ben şunu iyi biliyorum. Hani seksen üç doğumluyum ama on bir yaşında o Gümrük Birliği Anlaşması imzalandığı günü hatırlıyorum. E, Tansu Çiller'di başbakan. Türkiye Avrupa Birliği'ne girecek demişlerdi. Şimdi baktığımızda Avrupa Birliği'nden İngiltere kopuyor ama Gümrük Birliği anlaşmalarıyla biz İngiltere dahil olmak üzere sonuçta belli bir şartlar koşulunda girmiştik. Belli bir avantajlarımız, belli bir dezavantajlarımız vardı. Ama yetmiş seksen milyonluk bir nüfus kopuyor bu anlaşmadan ve Türkiye'de kimse Gümrük Birliği ile ilgili olarak bir açıklamada bulunmuyor ya da bu Brexit süreciyle ilgili bir görüş bildirmiyor. Keza bir de bunun jeopolitik kısmı var.
Tabii bildiriyorlar aslında, sadece seçimden seçime. Yani Avrupa karşıtlılığı fikri biliyorsunuz oylarımızı artırıyor bizim. İşte Avrupa Birliği Gümrük Birliği'nde bizi e, tarımda, hizmetlerde almadı. Dolayısıyla bunlara karşı şöyle yapalım, böyle yapalım. Yani slogan, her şeyle slogan, e, siyasetteki slogan büyük ihtimalle ekonomiye de slogan olarak yansıdı. Esas olan şudur. bin dokuz yüz doksan altının birinci ayında e, e, fiili olarak girdiğimiz Gümrük Birliği Üç yıl sonra yani doksan dokuzda tarım ve hizmetler de devam edecekti. Biz sadece imalat sanayinde girdik. O da taşeron şeklinde girdik. Bizim o dönemden sonra yaklaşık e, üç dört tane makalemiz oldu. Oradaki yapı Gümrük Birliği'nden Türkiye'nin de çok da faydalı bir e, sonuç çıkardığı, çıkarmadığı yönündeydi. Yani bu şudur. Ticaretiniz artabilir. E zaten artıyor. Zamana bıraktığınızda o e, zamanın bir trendi olarak zaten artıyor. E, pay alıyor muyuz? Ekstra pay Avrupa Birliği'nin hani ihracatımızdaki pay olarak almıyoruz. O devamlı düşüyor. E, bırakın onları kilogram bazında ihraç ettiğimiz ya da ithal ettiğimiz e, birim fiyatlarda avantajımız var mı? Yok. E, yani kısacası şunu söylemek gerekir. Uluslararası ticarette çok önemli bir konudur. Üzerine de çok tartıştım. Çok da e, araştırmamız var. Fakirleştiren büyüme e, yaşıyoruz biz. Fakirleştiren. Bu şu demektir. Büyüyorsunuz. O büyümeyle ihracatınız artıyor gibi gözüküyor ama ele çalışıyorsunuz. Çünkü fiyat dezavantajınız o kadar fazla ki onu üretim hacmiyle yerine bile koyamıyorsunuz. Yani ihracatımız e, Avrupa Birliği'ne yedi sekiz dokuz milyar dolar oluyor aylık. Ama biz miktar olarak, e, bedel olarak çok fazla satıyoruz ama onun üretim maliyeti, kişiye yansıma maliyeti, refaha yansıma maliyeti daha fazla olduğu için büyüyoruz. E, saf kaba bir büyüme ama fakirleşiyoruz. Maalesef Gümrük Birliği'nin de bu fakirleştiren büyüme etkisi çok fazla.
Çok fazla ama şimdi aslında bu bir kopuş ya da başka bir revize edilmek için aslında büyük bir şans. Türkiye bunu diplomatik anlamda kullanabilirdi Brexit sürecini.
Gücümüz kalmadı diyorlar. Kim diyor? Siyasetçiler. Yani Avrupa Birliği kapsamında elimiz çok zayıf. Dolayısıyla o tartışmaları yapacak bir mekan, bir zaman, bir e, yapı bile şu anda olanaksız diyorlar. Olanaksız çıkalım. O kadar zor bir şey değil. Çıkma güdüsünü, çıkma silahını kullanınca e, eminim ki Avrupa Birliği çok daha değişik bir tavır ve hal alacaktır. Çünkü bizim temel olarak hizmetlerde ve tarımda girmemiz lazım. Çünkü avantajı sağladığımız ürünler onlar. Yani milli gelirimizin yüzde altmış altmış beşi hizmetlerde, e, yaklaşık olarak da yüzde onu on beşi tarımda olduğuna, oluştuğuna göre yapı olarak, yani hacim olarak, çalışan sayısı olarak e, onlarsız bir, e, bir gümrük birliğinde kalmanın bir amacı yok. Zaten bizim ihracatımızın yüzde elli, yüzde elliden fazlası yaklaşık yüzde elli elli beşi Avrupa Birliği'ne. Bu hiç değişmedi. E zaten değişmiyorsa gümrük birliğinde o kadar bir avantajı yok.
Yani yine her koşulda devam edecek. Tabii piyasalar bir de şunu bekliyor. Merkez Bankası Perşembe günü toplanacak. Geçtiğimiz toplantıda bir utangaç bir faiz artırımı gerçekleşti. Aslında sizin tabirinizle örtülü faizi resmileştirmiş oldu. Devam edecek mi bu eğilim? Beklentiler ne yönde? Piyasalar ne, ne diyor hocam?
Vallahi Gökhan Bey, şimdi bir şey deseniz, yükseltmesi gerekir deseniz, aa siz faiz lobisine böyle yapış, <laughs> yapıştırdığımız sloganlar fazla biliyor musunuz? Ee, bir, öyle kalsın deseniz e, e, o zaman e, hep, hep böyle düşündük, biz şu anda niye öyle kalsın diyorsunuz ve benzer gibi bir sürü tartışmalar oluyor.
Ekonomik dengeleriniz bozuksa, enflasyon e, almış başını gidiyorsa ki kanaatime göre öyle, e, faizi belirli bir iki puan artırmak makro dengelerde bir değişiklik yaratmıyor. Yani faizi niye artırırsınız? Temel olarak mevduata getirinin fazlalaşması, dolarizasyondan kaçış için. E, temel olarak e, faiz getirisinin fazla olmasının borsaya giden e, riskli paranın azalmasını, altına giden e, sabit yatırımın yani verimsiz yatırımın azalması ve bir bakıma kurlarda da e, stabil yani kararlı bir yapı oluşturmak içindir. Ama şöyle bir bakıyorsunuz, bir puan da artırsa, iki puan da artırsa hiçbir şeyi kalıcı etkilemiyorsa, geçici olarak e, kurda bir gevşeme yaratıyorsa, mevduatlarda dolarizasyonda bir e, gevşeme yaratmıyorsa artırmanın da bir e, e, faydası yok. Böyle tutmanın da bir faydası yok. Aslında faiz bir sonuçtur. Faiz bir neden değildir. Faizle oynamak düğmeye basmaktır ama o düğmeden önce bütün makro dengeleri ele almak lazım. Çiftçi kazanıyor mu? İmalat sanayinde istihdam artıyor mu? O istihdam üretim artıyor ve büyüme e, sağlayarak biz e, ihracat yaparak döviz kazanıyor muyuz? Ve o e, dövizlerle ne bileyim cari açığımızı, dış ticaret açığımızı gideriyor muyuz? Ve giderdiğimiz zaman da halka geri kalanı dağıtıyor muyuz? Esas olan bu dengeleri sağlamak, arkasından faiz olarak düğmeye basmaktır. Ama doğal olarak, e, klasik olarak insanlar faize sanki işte faizi ayarladıktan sonra bütün dengeler değişiyormuş gibi bir tavır, bir mantık içindedir. Hayır efendim, faiz sonuçtur. E, dışarıdaki mekanizma, makroekonomik dengeler ne gösterirse Merkez Bankası düğmeye basar, yükseltir e, veya alçaltır veya sabit tutar. Bu dediğim gibi neden değildir, sonuçtur. Şu sonuca göre baktığımızda, yani makro dengelere baktığımızda herhalde bir iki puan yükseltir diye düşünüyorum ama e, aslında fazla da umurumda değil. Çünkü bir şeyi değiştirmeyecek.
Peki vatandaşın gözüyle baktığımızda faiz yükselirse dövizdeki o baskı azalacak mı? Dolarizasyondan vatandaş kaçacak mı sizce?
Kesinlikle azalmayacak. Bunu söyleyeyim. O makro dengeler güzelleşmedikçe, insanlara istihdam yaratmadıkça ki bir, bir kişiye istihdam yaratmanın maliyeti yaklaşık bizde on beş yirmi bin dolardır. E, çarpın dört milyon beş milyonla. Bunlar yaratmadığınız sürece, insanlara sürekli gelir yaratmadığınız sürece insanlar o dolarizasyonu çözmeyecektir ve Türk lirası mevduata da e, dönüş ya da kaçış sağlanmayacaktır. Zaten amaç da aslında dolarizasyonu e, gevşetmek ve benzeri değil, bir bakıma biraz dövizi e, kararlı bir yapıda veya belirli bir seviyede tutmaktır. Ama onun içinde rezerviniz olması lazım. Onun içinde turizminiz olması lazım, ihracatınız olması lazım. Maalesef onlar çok kötü ve çok gevşek. Yani e, şu durumda hani oynak bile diyemiyorum çünkü seviye o kadar düşük ki.
altı seksen beşte tutmak için onlarca milyar dolar harcamışlardı. Ama doğru bir seviye değilmiş. Şimdi sekize gelmemesi için sanıyorum bir takım hamleler mi yapılıyor?
E, Gökhan Bey, seviyenin daha önce konuştuğum gibi önemi yok. Yani yedi olur, altı olur, beş olur, sekiz olur, dokuz olur. Orada söz konusu olan kararlı bir şekilde orada ne kadar durduğudur. Temel olarak doların sahibi olan Amerika Birleşik Devletleri ile e, T L'nin sahibi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin enflasyon oranlarının arasındaki yüzde fark e, doların ne kadar değer kazanacağını zaten gösteriyor bize. Örneğin bizde faiz yüzde on üç ise Amerika'da yüzde bir ise on iki puan, on iki puan, yüzde on iki puan yani bin iki yüz baz puan doların T L karşısında değer kazanması yıllık normaldir.
Bilimsel olarak.
Bunlar çünkü alım gücünün dengede olması kapsamında geçerli teorik yaklaşımlardır. Ama bunun dışında makro dengeleriniz bozuksa ve dolar örneğin yılbaşından beri yüzde yirmi, yüzde otuz artıyorsa burada bir gariplik vardır. O gariplik yine sebep sonuç ilişkisiyle bağdaştırılması gereken bir yapıdır. Yani doların yükselmesi bir yine sonuçtur. Daha önce de konuştuk. Bütün fiyatların, paranın fiyatı olan e, faizi, faizin, sermayenin fiyatı olan faizin, e, T L'nin fiyatı olan yani e, döviz cinsinden doların, e, arkasından e, emeğin fiyatı olan ücretin e, nedenleri vardır. Onlar sonuçtur. Yani fiyatları bütün sonuçtur. Yükselir, alçaltılır ve benzeri. Ama o makro dengeler yerinde değilse bir ekonomide her zaman e, maaşın alım gücü, T L'nin dolar üzerindeki zayıflığı ve faizleri yukarı yönlü hareketi devam eder. Maalesef Türkiye'de de olan bu. Şu anda değişen bir şey yok. Düğmeye basıp da, de- basıp da değiştirsek bile.
Maalesef acı bir durum. Tabii doların yükselmesi, Merkez Bankası'nın faizleri artırması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz yükselirse enflasyon yükselir tezini aklımıza getiriyor ama Türkiye'de enflasyona, daha doğrusu TÜİK'in açıkladığı hiçbir veriye güven kalmadı. Bunu ben değil, anketler söylüyor. Artık bağımsız anket firmaları olsun, farklı farklı anket firmaları TÜİK'in güvenilirliğinin yüzde altmış yüzde altmış beş seviyelerine kadar düştüğünü söylüyor ki bana göre daha aşağıda. Ama bu iyimser bir rakam. Ama sizin de başında bulunduğunuz bir enflasyon araştırması çalışması var. Nedir hocam bu çalışma?
Gökhan Bey şöyle, bizim amacımız e, TÜİK'e veya devletin yani kamunun e, veri gruplarına karşı bir e, yaklaşım değildi. E, biliyorsunuz günlük olarak biz, siz, herkes aslında biraz önce konuşmamızda da ifade ettik, döviz kurunu takip ediyor. Herkes e, faiz oranlarını günlük ta- takip ediyor ki o faiz oranları devlet iki yıllık tahvillerinin faiz oranıdır. Yani e, süre olarak. E, bir de borsadaki getiriyi götürüyü günlük takip ediyor. E, bunları takip ederken verilerimiz televizyon ekranlarının altında kayan şeritler şeklinde ya da değişen e, kutucuklar şeklinde önümüze geliyor. Ama onları besleyen, yani e, iyisiyle kötüsüyle besleyen ya da etkileyen enflasyonu günlük bilmiyoruz. Biz de dedik ki bu kadar teknolojinin, bu kadar güzelliğin olduğu bir yapıda günlük enflasyon hesaplanır. Günlük enflasyon tahmin edilir ve ortaya konulur. Grubumuzun yaptığı oydu. Onu şu anda yayınlamaya başladık. Ve e, ENA Grup olarak Twitter'da e, e, ENA Grup, at ENA Grup olarak yayınımıza başladık. Her ayın e, başında enflasyonu e, ve alt gruplarıyla enflasyon e, basamaklarını vereceğiz. E, muhakkak TÜİK'le de karşılaştıracağız. Muhakkak başka örneğin İTO'nun endeksleriyle karşılaştıracağız. E, e, ama temel olarak bizim amacımız TÜİK'e karşı bir hareket ve benzeri değil. E, temel olarak akademik camiada e, ve özellikle finansal piyasalardaki yatırımcıları yönlendirecek bir yaklaşımla bilgi akımını dinamik vermekti. Onu başardık diye düşünüyoruz.
Şu anda izleyicilerimiz için de e, Twitter adresi altta yazıyor değerli izleyiciler. ENA Grup'un. Hocam peki bu ENA Grup kaç akademisyenden ya da kaç uzmandan oluşuyor? Bu konuyla ilgili teknik soru sorsak cevap alabilir miyiz?
E, hay hay onları da yazacağız. ENA Grup doktora tezleri üzerine, daha doğrusu bir tez üzerine kurulmuş bir yapıda bir buçuk yıl önce başladı. Grubun tabii yapısı sonradan oluştu. Ee, başarıya ulaşınca, yani ürün ortaya çıkar, çıkınca e, destekleyen e, beş altı kişilik bir grup içindeyiz. E, doktora seviyesinde, yazılımcı ve benzeri. E, ama tabii burada doğal olarak e, akademik bağlamda filtrelemeler, e, zaman serileri yaklaşımlarıyla e, hesaplamalar ve modellemeler de var. E, sırf saf, saf olarak bir enflasyon hesaplamasından öte modellerle enflasyonu ortaya çıkarma diyebiliriz.
Sevgili hocam bir de malum Kasım ayı geliyor. Kasım ayı Türkiye için bütçe ayıdır. Aralık'ta mecliste onaylanır. Bilmiyorum inceleme şansınız oldu mu ama genel hatlarıyla bütçe ile ilgili açıklamalar yapılmaya başlandı. Tabii rekor bir bütçe açığı öngörülüyor. Hoş geçtiğimiz yılda o rekor bütçe açığı öngörülmüştü. Onu kat kat üstüne çıktık. Hocam bu bütçe açıkları nereye kadar gidecek? Ne olacak? Çok merak ediyorum. Çünkü geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam yüz elli milyar T L'ydi öngörülen. Gerçekleşen halde üç yüz milyara geçti bütçe açıkları. Ya bir noktadan sonra batacak mıyız? Benim aklıma ilk gelen soru bu olur.
Devlet batmaz, hükümetler de batmaz. Genelde e, belki son aşamada e, ödeme zorluklarına karşı bir e, yapı oluşabilir ama devletin ulusal parası her zaman vardır ve bazı e, makroekonomik dengesizlikleri göz önünde, e, göz önüne alarak bile e, bunu sürdürme olanakları vardır. Örneğin çok para basarsak e, doğal olarak teoride söylenen enflasyon olur. Ama bu dönemde e, para basma enflasyonu o kadar da etkileyecek bir sonuç ortaya çıkarmayabilir. Zira insanların paraya ihtiyacı var, insanların gelir ihtiyacı var ve rafların boşalması gerekir. Ne zaman para basma enflasyonu artırır? Talepten fazla bir para arzı varsa ve üretime dönüşmeyen bir boşluk yaratıyorsa o zamandır. Ama şu noktada pandemi ve kriz aşamasında tek yönlü de olsa, yani çalışmadan devletin halka verdiği bir meblağ da olsa enflasyonist bir baskı yaratmıyor. O bağlamda bir korku yok. Ama tutup da bu korku yok, devamlı para basalım deyip vergilerden, üretimsizlikten e, ve benzeri bir gelir elde edemiyorsak e, bu korkutucudur. Çünkü sonuçta üretimsizlik ve gelirsizlik e, hem büyümeyi hem tüketimi etkileyen temel e, e, yapıdır. Bu yapı kırılmaya görsün. E, tamiri en az beş altı ay sürer. Zaten biz on beş yıllık biliyorsunuz bir e, gelir kaybına, refah kaybına uğradık iki krizden dolayı. E, ama tehlikeli olan bu ipin ucunu kaçırdığımızda enflasyonist bir baskının ileride gelebileceğidir. Kasım Aralık ayları çok önemli. Ben e, bütçeye şu anda bakmıyorum. Zira kavgaları seyretmek istiyorum, meclisteki naklen kavgaları. O bağlamda bir değerlendirme yaparım diye düşünüyorum.
Tabii siyasetçilerin de kendi seçmenlerini selamlama kavgaları diyorum artık bunu. Yılda bir kez performans gösterdikleri bir durum oluyor.
<laughs> Aynen öyle.
Maalesef bu iktidar için de geçerli, muhalefet için de geçerli.
Doğru. Doğru, doğru.
Ama kimse de hesap sormuyor. Mesela hocam şimdi samimiyetle bir soru daha sorayım. on sekiz yıldır A K P iktidarda. Tek başına iktidarda üstelik baktığımızda denk bütçe hazırlamak bir devlet için çok zor bir şey mi? Ya da hazırlanabiliyor mu teorik olarak?
Bütçelere denk hazırlanır. Ee, yani e, bütçe açığıyla beraber denkleştirilir daha doğrusu.
Bütçe açıksız denk diyelim o zaman, öyle sorayım.
<laughs> Evet. Ee, ama muhasebe hiçbir zaman gerçeklerle uyuşmaz. Aslında devletin muhasebeyle yönetilmesi hata. Devlet modellerle yönetilir, muhasebeyle değil. Biz aldık, sattık ve benzeri arasında bulaşma etkisi var, çarpan etkisi var. Belirli faktörlerin büyüme etkisi daha fazla. Onları belirtmeden şu kadar vergi aldık, bu kadar harcama düz bu muhasebe mantığıdır. Yani muhakkak muhasebeciler bana kızacaklar, mali müşavirler bana kızacaklar ama yeminli mali müşavir olarak da söyleyeyim ben. Yani o titrim de var. Ama şu bir gerçek ki muhasebe cetveldir ama cetvelin içinde dinamik bir e, yapı vardır. O dinamik yapıyı görmeden, yani modellemeden, planlamadan e, devlet yönetmek zordur. E, umarım bundan sonra o planlamaya geçeriz.
Umarım hocam. Peki önümüzdeki günlerde ekonomimizi ilgilendiren önemli gündem başlıkları var mı hocam? Bizim veya Türkiye'nin veya dünyanın?
Her gün, her gün çok önemli gündem başlıkları var. Hiç yani önümüzdeki günler ve benzer aylar demiyorum. Her gün Türkiye için önemli. E, aslında biraz ironi yaptık ama e, günlük üretim hacmimiz e, Gökhan Bey yaklaşık bizim e, iki milyar dolar. Yani iki milyar dolar günlük milli gelir yaratıyoruz. Bu yarattığımız e, milli gelirden eksik yaratılan kısım ne kadar toplumsal maliyetin olduğunu bize açıkça veriyor. Bunu karar vericilerin e, sistematik bir şekilde e, hesaplaması e, ve eksiklikleri yine modellemeyle gidermesi lazım. Bunun için de sağlıklı verilerin önemi fazla tabii.
Yani hocam o zaman karantinada doksan gün bu devlet kapandı. Türkiye kapandı.
Kapa.
Bunun acı sonuçlarını herhalde şu anda çekiyoruz diyebiliriz.
Muhasebe olarak siz bakın o zaman. Çarpın doksan günle ya da yetmiş beş gün diyelim ona. yetmiş beş çarpı iki zaten kaybettik.
yüz elli milyar.
Tabii.
Hocam bu devasa bir rakam yani, inanılmaz bir rakamdan bahsediyoruz.
Öyle, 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 öyle.
Peki o iki milyar dolar seviyesinde tekrar yakaladık mı? T L mi dolar mı pardon?
E, dolar, dolar, iki milyar dolar. Yani ben şöyle hesaplıyorum. E, yılda üç yüz altmış beş gün var. E, çarpı iki zaten milli gelirimizi elde ediyoruz. iki milyar dolar. Yani yedi yüz küsür milyar dolar e, bir e, milli gelirimiz var. E, o milli gelirin şu anda zaten yetmiş gününü kaybettik. yetmiş beş gününü pandemide. Diğerini de yerine koymaya çabalıyoruz. Hatırlar mısınız birkaç yayın önce ben yıllık olarak e, iki haneli e, küçülmenin altına inersek başarıdır diye. Ama istatistikler nasıl yorumlanıyor, nasıl elde ediliyor pek bir bilgim yok. Bir istatistikçi olarak kırk yıllık. E, dolayısıyla ben hala yüzde on beşlik bir küçülmeyi başarı olarak görüyorum.
Ama hocam yeni ekonomik planda binde üç büyüme öngörüyor. Binde üç hani sembolik de olsa bir büyüme öngörüyor. iki bin yirmi için.
Baz yılı etkisi. Baz yılı etkisi bile çok iştahlı bir yapı e, ortaya koymuş ama e, ay, e, bir Ocak e, iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi bazsız etkisiyle yüzde on beş küçülmeyi ben başarı görüyorum.
Şimdi hocam baz yılı ve bazsız. Şimdi izleyicilerim bu soruyu soracaktır. Ben soruyorum.
E, şöyle, e, geçen yıla göre değil de ayın Ocak, ocağın birinden Aralık'ın otuz birine kadar periyodu söylüyorum. Geçen yıla gen-, göre genelde biz büyümeyi, yani geçen yıl şu kadar büyüdük, onun üzerine bu kadar büyüdük dendiğimizde baz yıla göredir veya küçüldük. Ama zaten geçen yıl çok kötüydük. iki bin sekizde daha kötüydük. Kötünün üzerine hafif bir e, iştahlanma e, büyümeyi yukarılara taşır sayı olarak, ama yalancıdır bu. Sahtedir yani ekonomide.
Ama bu binde üç baz yılın baz alınmış hocam.
E,
Geçen yıl kötü rakamını baz alarak.
tabii, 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 tabii.
Hocam bu rakamlarla oynamak anlamına da gelebilir.
Kötü yılın, kötü yılın iyisi oluyor yani.
O zaman gelecek yıl baz yıl alındığında olağanüstü iyi geçecek diyebiliriz.
Tabii, tabii, tabii. Yani bundan sonra e, roket gibi yukarılara giden bir ekonomik büyüme görebileceğiz zannedersem.
Umarım vatandaşın cebinde de görürüz hocam. Çok teşekkür ediyorum Veysel Hocam.
Esas olan o tabii. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Veysel Hocam.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Çok teşekkürler. Zaten beraber olacağız sonraki yayınlarda. Yine ekleriz.
Aynen. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, ekonomist Profesör Doktor Veysel Ulusoy'la Türkiye'nin ekonomi gündemini değerlendirdik. Dünyanın ekonomi gündemini değerlendirdik. Tabii ekonomi deyince ben hep şu vurguyu da yapmaktan çekiniyorum ama yapmak da zorundayız. Veysel Hocam yayının başında vurguladı. Bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Hani ben ne yapabilirim diyorsanız altta WhatsApp numaramız yazıyor. Artı doksan beş yüz otuz iki yüz otuz dört doksan yedi altmış yedi. Bir de katıl butonumuz var. Hani sembolik katkılarınızla mücadelemize ortak olabilirsiniz. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın diyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.